Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu tavuk salatası tarifim olacak. Malzemelerim 4 adet kornişon turşu, 2 adet közlenmiş kapya biber, dilerseniz hazır konserve alabilirsiniz. Yarım demet dereotu, 1 su bardağı haşlanmış mısır, 2 yemek kaşığı mayonez, 4 yemek kaşığı yoğurt, 1 diş sarımsak, 1 adet de tavuk göğsü var. Tavuk göğsünü önceden haşlayıp didikliyoruz. Sonrasında zaten bütün malzemeleri birleştireceğiz. Şimdi turşunun tuz oranından dolayı tuzu ilk başta kullanmıyorum. Damak zevkinize göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin sağlık durumunuzla alakalı bir şey. Ama tavuğu haşlarken tuz kullandım. Damak zevkinize göre dediğim gibi tuz eklersiniz. Dilerseniz baharat kullanabilirsiniz. Karabiberdi, acı biberdi. Yani bütün her şey sizin damak zevkinizle alakalı. Hepsini kullanabilirsiniz. Kapya biberleri küp küp doğradım. Kornişon turşuları küp küp doğradım. Tavukları didikledim. Haşladıktan sonra tavuk göğsünü. Mısırımı zaten haşlanmış bir mısır, bir su bardağı kadar kullanıyorum. Dereotum var. Taze dereotu. Ama bunun yerine dilerseniz damak zevkinize göre nane kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Eğer dediğim gibi tuz miktarı yetersiz gelir, turşunuz hazırsa, siz evde yapmadıysanız, tuzu azsa damak zevkinize göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. 2 yemek kaşığı mayonezimiz var. Ekliyoruz. Bir diş sarımsağım var. Rendelenmiş. 4 yemek kaşığı da yoğurdum var. Tepeleme dolu dolu. Siz malzemeyi eksiltip azaltabilirsiniz. Bunun durumuna göre de dilerseniz yoğurt miktarını ya da mayonez miktarını artırabilirsiniz. Mayonez sevmiyorsanız sade yapabilirsiniz yoğurtla. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Kornişon turşu kullanmayıp dilerseniz salatalıkla yapabilirsiniz. Yapacak, deneyecek herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben turşum ev yapımı olduğu için ve tuz oranını biraz tutturamadığım için tuz eklemedim. Siz dediğim gibi damak zevkinize göre tuzunu ilave edebilirsiniz. Yapacak, deneyecek herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Elinize emeğinize sağlık. Sunumunu çekeceğim, sizlerle paylaşacağım.
Hazırlamış olduğum salatamı sunum tabağıma aldım. Dilerseniz benim yaptığım gibi üzerine zeytinyağıyla süsleyebilirsiniz. Biraz da kuru nane dökebilirsiniz. Lezzetlendirmek adına. Herkese şimdiden afiyet olsun. Takip edecek olan, beğenecek olan herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın.